Zore Aksesuar'dan herkese merhaba. Bugün sizlere WİWU SW-06 akıllı saat tanıtacağım. Gelin bakalım özellikleri nelermiş, birlikte inceleyelim. Kutu üzerine baktığımda kutuda özellikleri yazıyor saatimizin. Şurada telefon üzerinden gelen çağrıları cevaplayabiliyorsunuz. Mesajlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Telefon üzerinden, saat üzerinden fotoğraf çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Saat üzerinden adımlarınızı sayabiliyorsunuz. Oksijen sensörü sayesinde kandaki oksijen değerini ölçebiliyorsunuz. Aynı zamanda kalp ritmini ölçüyor. Belli başlı özellikler buradan mevcut. 200 mAh bataryası var. Bu 200 mAh batarya da bize yaklaşık normal kullanımlarda 4 gün veya 5 gün gidebiliyor. Ama saati aktif olarak kullandığımızda 3 günü falan götüren bir süreye sahip. Hazırsak kutuyu açalım ve başlayalım. Kutuyu şöyle çıkardım. Burada WİWU'nun bize teşekkür mesajı var. Kendileri göndermişler. Ve WİWU SW-06 akıllı saatimizi görüyorsunuz şu anda. Kartonunu da çıkarıyorum. Onun dışında kutudan saatimiz ve bir adet de şarj aletimiz çıkmakta. Aynı zamanda şarj aleti kutusu da burada mevcut. Arka kısmında görmüş olduğunuz gibi iki tane mıknatıs kısmı var. Buradan manyetik şarj aletiyle kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda arka kısımda sensörlerimiz konumlandırılmış bu bölmede. Saatin tasarımından bahsedecek olursam Samsung'un Galaxy serilerine benzer bir tasarıma sahip. Oldukça bir premium hissiyat veriyor. 1.28 inç IPS LCD bir ekrana sahip. IPS LCD bir ekrana sahip olmasına rağmen güneş altında gerçekten hani baktığınız zaman AMOLED ekran kadar bir performans sergiliyor diyebilirim sizlere. Şu şekilde saatimizin arayüzlerini gezelim sizlerle beraber. Buradan mesafenizi, kaç kilometre yürüdüğünüzü, kalorinizi, yaktığınız kaloriyi görebiliyorsunuz. AdımSayar, aynı zamanda kaç adım attığınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Şu şekilde kalp nabzınızı ölçebiliyorsunuz. BPM olarak kaç BPM'e denk geliyor. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bunun dışında buradan tansiyonunuzu ölçebiliyorsunuz.
Sağ tarafa geçtiğim zaman oksijen sensörünü sayesinde kandaki oksijen seviyesini ölçebiliyorsunuz. Buradan gece yattığınızda saat eğer kolunuzdaysa uyku sürenizi hesaplayabiliyorsunuz. Uyku analizi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada egzersiz modları var. Hep beraber bakalım. Burada dış mekan koşusu, bisiklet, yüzme, ip atlama, masa tenisi, badminton, tenis, onun dışında yürüyüş, basketbol, futbol, dans, spor salonundaki bisikletlerde aynı şekilde ev bisikleti, yoga, görmüş olduğunuz gibi jimnastik, beyzbol, voleybol, kriket, Amerikan futbolu, bir sürü spor modu var. Şuradan ben hemen sol tarafa doğru çevirdiğimizde geriye geliyoruz. Buradan aynı zamanda hava durumunu görebiliyorsunuz. Burada telefonunuza bağladıktan sonra hava durumunu buradan size an be an yansıtmaktadır. Şu kısımda mesaj bildirim kısmı. Telefonunuza gelen mesajları bu kısımdan görebiliyorsunuz. Buradan zamanlayıcı kronometre ayarlayabiliyorsunuz. Find ise telefonunuz bağlıyken saat üzerinden, eğer telefonunuzu bir yerde kaybettiyseniz saat üzerinden Find diyerek telefonunuzu arıyorsunuz. Veya aynı şekilde uygulaması sayesinde telefon üzerinden de saatinizin konumunu bulabiliyorsunuz ara diyerek. Buradan müzik kontrolünü yapabiliyorsunuz. Telefonunuza bağladıktan sonra saat üzerinden müziklerinizi değiştirebilir veya durdurabilirsiniz. Burada da saatimizin ayarları mevcut. Saatimize reset etmek istersek ayarlar menüsünden reset kısmına basabiliyoruz. Info. Bu info kısmında saatin özellikleri, saatin versiyon kısmı, saatin seri numarası gibi özellikler burada mevcut. Bu kısımda saatin parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Yani %100 parlaklık yaptığımızda güneş altında bile gerçekten bayağı bir gözle görünür bir fark oluyor diyebilirim sizlere. Buradan da bu şekilde yükseltip alçaltabiliyoruz. Onun dışında saatimizi diyelim ki kullanmak istemiyoruz. Şarjının da bitmesini istemiyoruz. Buradan off tuşuna basarak saatimizi kapatabiliyoruz. Şuradan da karekod sayesinde telefonumuzun barkod okuyucusunu okuttuktan sonra uygulamasını indiriyoruz. Aynı zamanda da Google Play üzerinden de uygulamasını indirebilirsiniz.
Saatimizin kısaca özellikleri bunlar. Gelin bakalım şimdi saatimiz telefonumuza nasıl bağlanıyor hep beraber görelim. Öncelikle Bluetooth menüsüne geliyoruz. Bluetooth menüsünü, yani telefonumuzun Bluetooth özelliğini açık hale getirmemiz gerekiyor. Saatimiz buradan gözükmüyor. Çünkü uygulaması içinden bağlayacağız. Telefonumuzdan barkod okuyucusuna geliyoruz. Şu şekilde. Eğer telefonunuzda barkod okuyucusu yoksa Google Play üzerinden veya iOS bir telefon kullanıyorsanız Apple Store'dan indirebilirsiniz. Sonrasında saatimiz kısmından buradan Setting kısmına geleceğiz. Ayarlar menüsüne. Ayarlardan en alt kısımda QR mod, QR kod. Ayarlardan en alt kısımda QR kod yerine geleceğiz. Ve QR kodu telefonumuza okutacağız. Bizi bir siteye yönlendiriyor. İnternet sitesine git diyoruz. Eğer telefonunuz Apple bir telefonsa, yani iPhone, iOS bir telefonsa Apple Store seçeneğini, eğer telefonunuz Android bir telefonsa Google Play seçeneğini tıklayacaksınız. Telefonum Android olduğu için Google Play seçeneğini tıklıyorum. Eğer kolay ve pratik bir şekilde uygulamayı bulmak istiyorsanız Google Play üzerinden Tefiti uygulamasını aratarak indirebilirsiniz. Yükle diyorum. Tefiti uygulamasını telefonumuza yükledik. Aç diyoruz. Uygulamasının arayüzü oldukça basit ve kolay bir şekilde karşımıza çıkıyor. Gereken izinleri kabul ediyorum diyoruz. Ve buradan dilerseniz e-postanızla üye olabilirsiniz. Dilerseniz de geç diyerek atlayabilirsiniz bu kısımları. Saatimizi bağlamak için öncelikle aygıt seç kısmına dokunuyoruz. Burada bize diyor ki cihaz bağlama işleminin normal kullanımını sağlamak için işte aşağıdaki izinleri almanız gerekiyor. Konum, Bluetooth, işte arka planın çalıştırma gibi özellikleri açmanız gerekiyor diyor. Şu şekilde anladım diyerek karşıma benden konum iznini istiyor. Konum iznini ben buradan onaylıyorum. Uygulamayı kullanırken Android 6 ve üzeri sürümlerde cihaz bağlantısının konum bilgisini alması gerekiyor diyor ve onaylıyorum tekrardan. Konumu aktif hale getiriyorum. Geri geliyorum. Buradan cihazımızın ismi çıkıyor. SW-06. Burada IP adresi görünüyor cihazımızın. Bağlanıyor şu anda. Dokunuyorum bir defa ve bağlantı kuruluyor. Bağlantı başarılı. Cihazın şu anda burada %33 şarjı var. Program içerisinden şarjını, gerekli ayarları buradan görebiliyorsunuz. Tek tek uygulaması içerisinden bakalım şimdi sizlerle beraber. Arama ayarlarına geliyoruz. Buradan bize izin istiyor. Cihazınızdaki fotoğraflara ve dosyalara veya herhangi bir şeye erişebilir miyim diyor.
Eğer onay vermezseniz saati aktif olarak, hani düzenli olarak kullanamıyorsunuz. Gereken izinleri onaylamanız gerekiyor. Buradan izin ver diyoruz. Telefonumuzu saatimize bağladık. Öncelikle buradan batarya kısmını görebiliyoruz. Saatimizin şarjını buradan takip edebiliyoruz. Ve geri kalan ayarları da uygulaması içerisinden yapıyoruz. Bilezik ayarı diyor. Yani saatimizin ayarını buradan ayarlıyorum. Arama ayarlarına geliyoruz. Demin bahsettiğim gibi onaylamıştık. Ayarları vermiştik. Burada bir sürü saatimiz için arayüzler mevcut. Bu arayüzleri saatimize kurarak günlük kombinimize göre, giydiğimiz kıyafetlere göre saatimizle elbisemizi uyum içinde kullanabiliriz. Şöyle kısaca ben sizlere hemen arayüzleri gezdirmek istiyorum. Şöyle bir arayüzümüz var. Aşağı doğru indikçe arayüzlerimiz yükleniyor. Şöyle klasik bir arayüzümüz var. Arayüzlerden herhangi bir tanesini dokunup senkronize kadranı diyoruz buradan. Dokunduktan sonra bu sağ kısımdaki kaderim kısmına iniyor. Burada kaderim diye bir isim var. Bu kısma iniyor. Bu kısımdan da onaylayarak saatimize arayüzlerimizi ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda da şurada indirdiğimiz saat arayüzlerini bu kısımda görebiliyoruz. Ve bu sayede buradan hani değiştirmek istersek en azından bizim için daha kolay oluyor. Şöyle geri geliyorum. Kalp atış hızı izleme kısmına geliyorum. Burada otomatik. Dilerseniz bu ayarı kapatabilirsiniz. Yani kapattığınızda günlük mesela saatimde ben kalp atış hızımı kendim elimle ölçmek istiyorum deyip saate dokunarak yapabiliyorsunuz. Onun dışında bu ayarı açtığınızda ise saatiniz 24 saat içerisinde 24 saatte boyunca sizin kalp nabzınızı ölçüyor. Onun dışında akıllı saat alarmı. Buradan saatinize alarm kurabiliyorsunuz. Alarm kurduktan sonra işte saat size uyarı veriyor. Gerek titreşim şeklinde uyarı veriyor daha doğrusu. Ekranı aktif etmek için bilekliği kaldır. Şu özelliği en çok sevdiğim özelliği. Buradan mesela şu anda açık, şu anda kapattım. Bilekliği şu anda oynattığım zaman hiçbir şekilde tepki vermiyor. Ama şu şekilde açtıktan sonra ve yukarı kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi saatimizin arayüzü uyanıyor. Bu özelliği buradan açıp kapayabilirsiniz. Onun dışında rahatsız etme modu var. Buradan belirlediğiniz saatlerde ayarlayarak gelen bildirimleri almıyorsunuz ya da aramalara size hiçbir şekilde ikaz vermiyor. Yani geri bildirim almamak adına rahatsız etme modunu buradan aktif edebiliyorsunuz. Onun dışında SMS çağrı hatırlatıcısı var. Buradan giriyoruz. Dediğim gibi saati aktif halde kullanmak için yapmamız gerekenler izinlere hepsine onay vermemiz gerekiyor. Kişilerinize erişmek istediğini söylüyor saat. Buradan izin veriyoruz önümüze çıkan bildirimlere.
Çağrı uyarısını kapat. Bunu aktif hale getirdiğimiz zaman telefonlarımızda aldığımız aramalarda saat bize kimin aradığını gösteriyor ekranda. Veyahut gelen mesajları buradan bize anlık gösteriyor. Buradan dediğim gibi gecikmeyi ayarlayabilirsiniz. 3 saniye aramasından sonra hatırlatabilir vesaire. Buradan da geri geliyorum. SMS hatırlatıcı. Bu özelliğe de aynı şekilde izin veriyoruz SMS'leri almamız için. Aktif hale getiriyoruz. Bu sayede gelen mesajlarımızı saatimizden okuyabiliyoruz. Uygulama hatırlatıcı en önemli kısım da bence burası. Bildirim izinlerini onay veriyoruz. Ve buradan Tefiti uygulamasına gelip arka planda çalışmasına izin veriyoruz. İzni onayladıktan sonra geri geliyorum. Yani bu izni verdikten sonra bu uygulamanın arka planda çalışmasına onay vermiş oluyoruz. Tekrar geri geliyorum. Buradan bildirim almak istediğimiz uygulamaları seçiyoruz. Instagram, YouTube, Messenger, Gmail, Snapchat, Facebook, Twitter, WhatsApp, onun dışında Skype, bu tarz uygulamalardan bildirim almak için bu özellikleri açmamız gerekiyor tek tek hepsini. Erişebilirliğini açmamız gerekiyor. Daha fazla uygulama seç dediğimiz zaman buradan WhatsApp'tan ve Facebook'tan da bildirim almak için bunları da seçmemiz gerekiyor. Hareketsizlik hatırlatıcısı bu kısımda aktif hale getirdiğimiz zaman saatimiz eğer bir iş üzerinde uzun zaman geçirdiysek, oturduysak saatimiz bize bildirim veriyor. Kalkıp gezmemizi, işte hareket etmemiz gerektiğini söylüyor bizlere. Bunu da aktif etmemiz gerekiyor. Dilerseniz de kapatabilirsiniz kullanmak istemezseniz şayet. Uygulamanın diğer ayarlarına devam ediyorum. Evrensel ayarlar kısmına geliyorum. Buradan resim çekmek için salla özelliği var. Cihazımızı salladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çekme işlemini gerçekleştirdi. Şu anda ben kolumda saat mevcut. Ben buradan saati sallıyorum ve fotoğraf çekme özelliğini de gerçekleştiriyor. Şu şekilde yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi fotoğrafı da çekti. Sonrasında bilekliği bul özelliği var. Şu anda bileklik kolumda titriyor. Bilekliği her bul özelliği kısmına dokunduğum zaman burada birim var. Metrik sistem, İngiliz sistemi. Ekran süresi. En önemli kısım bir özellikte ekran süresini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki parlak ekran uzunluğu 5, 10 ve 15 olmak üzere 3 tane zaman dilimi var. 15 saniye aradığınız zaman saatinizin ekranı yandığında, yani açıldığında 15 saniye sonra kararıyor.
Daha kısa yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu da şarj açısından tasarruf sağlayacaktır. Bunun dışında zaman sistemi 24 saat dilimi, 12 saat dilimi buradan kontrol edebilirsiniz. Cihaz dili kısmına gelip buradan Türk dilini seçerek saati Türkçe yapıyoruz. Şu anda onaylandı. Buradan da aynı zamanda bileklik cep telefonunu arıyor. Dokunduğumuz zaman bunu aktif hale getiriyoruz. Buradaki özelliklere izin vermemiz gerekiyor. Tekrardan söylediğim gibi. Aynı zamanda şurada bildirim çubuğu izinleri. Buradan da bu ayarları aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bildirimleri göster, kayan bildirimleri izin ver özellikleri gibi. Telefondan telefona fark edebilir ama buradaki özelliklere izin vermemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi aktif ettim. Saat üzerinden veya telefon üzerinden aradığım zamanlarda telefonumda veya saatimde bildirim olarak görünecek ve sesli olarak da bize bildirim verecek. Cihazımız yazılım desteği alıyor. Aygıt yazılımı geliştirmesi. Buradan da cihazınızın güncellemelerini yapabiliyorsunuz. Şu an en son sürüm mevcut. Verileri temizleyerek de komple yaptığımız tüm ayarları sıfırlayabiliyorsunuz. Buradan ana sayfada olanları göstereyim sizlere. Burada hava durumu, sağ tarafta bilekliğimizin bağlı olduğunu gösteriyor. Kalp atış hızını, uyku kaydını, tansiyon kaydını buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan da adımları görebiliyorsunuz. Spor dallarına geliyorum. Saatte video anlatırken başlangıçtaki spor dalları aynı şekilde burada da mevcut. Buradan yapmak istediğiniz spor dalını seçiyorsunuz. Örneğin yürüyüş ve go diyorsunuz. Gerekli izinleri istiyor sizden. Dediğim gibi gene her zamanki gibi izin ver diyorsunuz. Ve geri geliyorsunuz. Şu anda saatiniz yaptığınız, saydığınız, yürüdüğünüz adımların hepsini tek tek sayıyor. Burada kalp atış hızınızı, ortalama adımınızı, ne kadar zaman geçirdiğinizi yürüyüşte buradan görebiliyorsunuz. Buradan da GPS'i, konumu, hızınızı takip edebiliyorsunuz. Şöyle kapatayım tekrardan ben bunu. Duraklat dediğimiz zaman da bitir diyorum. Uzun basıyorum. Ve şu kısma kaydediyor. Spor kısmına kaydediyor. Cihaz kısmına geliyorum. Dediğim gibi deminki burası. Burada da antrenman planları yapabiliyorsunuz. Hedef adımlarınızı buradan kaç bin adımda bana işte bildirim gelsin mesela. Örnek veriyorum. 3000 adım adını ayarladınız. 3000 adım attıktan sonra saat size işte hedefinize ulaştınız diye bildirim veriyor. İzin ayarları kısmına geliyorum buradan.
Kullanım hakkında dikkat edin diyor. Lütfen cihazınızın bildirimlerini açın. Buradaki gereken tüm izinlere onay veriyoruz. Arka plan etkinliklerine de izin veriyoruz aynı zamanda. Uygulamamızın burada arka planda çalışıyor olması gerekiyor, eğer saatten tam olarak verim almak istiyorsak. Saatin içinde gelen belli başlı arayüzler var. Bunlar şu şekilde beraber gezelim. Bir defa uzun basıyorum saat ekranıma. Klasik bir arayüz. Dijital bir arayüz. Farklı arayüzler sahip. Bunlar saatin orijinal arayüzleri. Kutuyu açtığınızda içinden çıkan arayüzler. Dediğim gibi uygulaması içerisinden diğer arayüzleri indirip de saatinize kurabilirsiniz. Şu şekilde de dokunup herhangi birini seçiyoruz. Burada adım, nabız, yaktığınız kaloriyi görebiliyorsunuz. Burada da tarih. Her arayüzün kendine farklı has özellikleri var diyebilirim sizlere. Şu şekilde seçiyorum. Onun dışında saatimizin ben arka kısmını bahsedeyim sizlere. Burada sensör konumlandırması var. Arka taraf plastik bir malzemeden yapılmış ama oldukça premium bir hissiyat veriyor diyebilirim sizlere. Kordonları oldukça yumuşak, mükemmel bir dokunma hissiyatı sağlıyor. Şuradaki pimlerden kolaylıkla çıkarabiliyorsunuz. Şuradaki pimi sol tarafa kaydırarak da kolaylıkla kordonumuzu çıkarabiliyorsunuz. 20 milim kordonlarla da uyumludur aynı zamanda. Evet, bugün WİWU SW-06 akıllı saati inceledik. Telefonumuza nasıl bağlanır, özellikleri nelerdir, bunlardan bahsettik sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.